Bismillahirrahmanirrahim. Evet, gayet Rabbi Yessir dersimiz güzel olmuş. Elinize sağlık. B harfi ölçülü, eğimi, şekli gayet güzel. R harfi başta, bu çok güzel. Bunları halletmişiz. Şimdi Y'nin bu B'nin üzerine oturması lazım. Eğer bu kadar oturmazsa bu sefer birazcık işte şuradan itibaren buralar çok yukarıya kalkıyor. Kendi içinde şekilleri ve ölçüleri bunun da güzel. Yani küçük dokunuşlarla buralardaki o S hareketlerini de belli ettiğimizde bu harfler de gayet güzel olmuş. Sadece dediğim gibi bunu biraz B'nin üzerine oturtacağız. Aşağıda olmuş olacak. Vav harfinin başında, sondakinde de bunda da bir küçük problem var gözlemlediğim kadarıyla. Onların ikisine şöyle dikkat edelim. Üstleri çok yuvarlak oluyor. Yani şöyle birazcık bir üçgeni andıran, sadece o üçgen gibi değil ama üçgeni andıran bir görüntüsü var vav harfinin. Bir tepe noktası olsun. Birazcık çok yayılarak dönmüşüz üst kısmını. Onun dışında ölçüleri gayet iyi. Bunun ikinci kısmı da iyi. İki vav harfinde de aynı şey olduğu için özellikle onu hatırlatmak istedim. Evet, bu dönüşümüzü yaptık. Şimdi şöyle bir tepe noktası oluşsun. Yani tam böyle çok yuvarlak ve çok kavisli bir şekilde yüz yuvarlak böyle bir dönüş yapmayalım. Şöyle çıkıp böyle iniyormuş gibi ama o tepeyi bu kadar sivri yapmadan iniyoruz sadece böyle. Sonrasındaki vav çanak kısmı iyi. Evet. Ölçülerini kendi kaleminizde koyduğunuzda öyle zannediyorum. İki kol böyle eşit gibi görünüyor. Sol tarafın 3 nokta olması lazım. O yüzden şöyle birazcık bu sol kolu şuradan lam elifini alırsanız bu harfte gayet güzel olur. Şunu da birazcık daraltıyoruz 4 noktaya kadar. Tamam. Gözün içerisindeki şu keskinlikleri de kalem hareketlerini birazcık yumuşatarak yaparsanız gözün içerisinde de şu görüntüyü elde etmiş olursunuz. Bunları böyle bir görüntü. Güzel. Evet, tuassir buraya kadar iyi. Ayına çıkış güzel. Ayının üst tarafında biraz sertlik var. Bir de bu tarafa doğru fazla bir eğim olmuş.
Şuraya da bir nokta sığması daha iyi. Buraya kadarki bütün hareketler çok güzel. Doğru. Buradan sonra bu ayının üst kısmını yaparken bakın buradaki kavisler tam böyle iki taraf için satıra paralel bir çizgi çektiğimizde dengeli olması lazım. Şöyle bir birazcık daha yukarıdan çekeyim. Bakın böyle bir çizgi. İki tarafındaki eğim denge. Şuraya da bir kalem ağzı sığsın sadece. Bir nokta kadar da sığmasın. Buradaki kavis de güzel. Şu mesafe biraz fazla uzun. İki nokta yeterli. Şuraya kadar. Ondan sonra sin dişlerine geçelim. Sin dişleri Ra'ya geçiş ve Ra da iyi. Bunun ağzı biraz fazla açık yalnız. Biraz içeriye doğru dönük. İki noktadır bunun. Şu genişliği. Bunu devam ettirdiğinizde bu böyle olmalı. O yüzden bunu biraz bu tarafa alacağız. Bu Ra'yı da bu şekilde yapıyoruz. Birazcık ağzını kapatarak. Şekli falan kavisleri çok güzel. Evet, bu B güzel. Bu Ra güzel. Temmim bura birazcık uzun. Bura 3 noktadır. 4 noktaya çıkmış sizin. Birazcık uzun ama şekli çok güzel. Buradan onlara geçiş sonrasındaki mim. Bu da iyi. Şu mimi yaparken kalem hareketlerinden gördüğüm kadarıyla geldik. Sonra geriye giderek yapalım. Tam üzerinden. Yani sanki biraz yarıda bırakmışsınız, şurada bırakmışsınız. Sonra buradan başlayarak mim yapmış gibisiniz. Burada adeta bir düğüm atıldığı kalem hareketlerinden biraz da yukarıya taşırarak buradan sonrasını yaparsanız öyle bir görüntü verirse daha güzel olur. Bu güzel. B güzel. Birazcık sadece kısa kalmış. Birazcık uzatmak gerekiyor. <clears throat> Onu uzatınca bu elifi de uzatacağız. Şu açı çok yatık. Yani tam dik de olmamalı ama bu açı da biraz fazla yatık. Birazcık daha kalemi dik tutalım burada elimizde. Şöyle bir görüntüsü olsun bunun. Dönüş iyi. H'nın üst kısmı iyi. Buradaki kavisi iyi. Sonrasındaki Ra da çok güzel. Evet, bu vav'ın baş kısmı ve burasında problem var bunun da. Bu da bakın çok geriye gitmiş. Yani şöyle bir tepe noktası var ama bu harfin solundan ve sağından bir çizgi çektiğimizde bu tepe noktası şu tarafa, arka tarafa daha yakın. Oysa öne daha yakın olmalı.
Evet, bunun dışında bir problem yok. Bunu da birazcık daha aşağıdan eğer yaparsanız şuraya 1,5 nokta rahat sığsın. Bihi gayet güzel. Evet, elinize sağlık. Geçebiliriz bence Rabbi Yessir dersini. Ders gayet güzel görünüyordu zaten. Bir iki tane küçük düzeltme yapmış olduk. Bir de yerleşimle ilgili genelde bazı hatırlatmalar yapmış oldum. Elif'ten F'ye kadar olan harflere geçebilirsiniz. Yani kısaca bir iki tanesini teberrüken tarif etmiş olayım. Evet, elif için şöyle bir zülfe hareketi önce yapıp sonra içine koyarak elif harfini, evet, o zülfe kısmı tamamlandığında iki nokta olur. Harfin boyu da 8 nokta. Satır arasında bazen bu biraz kısalıp biraz uzayabilir ama normalde dediğim gibi hani bu zülfe işaretini koyduğunuzda ve zülfeyi tamamladığınızda bunun yüksekliği 2 noktayı geçmeyecek ve şöyle bir görüntüsünün olması lazım. Elif harfi dümdüz bir harf değil. Yanından böyle dümdüz bir çizgi çektiğinizde şöyle bir görüntüsünün olması lazım. Buradan soldan bir kavisi var. Burada sağdan bir kavisi var. Son kısımda incelerek bitiyor. Dengeli bir kavisle dediğim gibi bu hareketlerini göstermeye çalışmak lazım elif harfinde. Evet, B harfini bolca yaptık. O yüzden onu tekrar etmiyorum. Yazı vereyim sadece burada gene görünsün. Rabbi Yesir'de çok yazdık onu çünkü. Harfleri tek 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 çalışabilirsiniz. Kıvama geldiğini düşündüğünüzde ders için hazırlık yapıp ders yazabilirsiniz. Ama önce Elif'i istediğiniz şekilde yapana kadar onu çalışın. Bir diğer elif çeşidimiz var.
Diğer harfle aynı aslında bu. Sadece başlangıcındaki hareketi farklı. Başlangıç tırnak hareketiyle değil. Böyle başlıyoruz sadece. Şurada birazcık kalınlaştı üzerinden tekrar gittiğim için ama şu başındaki tırnak haricindeki şu hareketi hemen böyle bir iki noktalık bir kısım. Yukarıya doğru çıkıp aşağıya doğru inişi hemen geçen kısım. Sonrası zaten diğer harfle aynı. Evet. Cim harfimiz. Cim harfinin üstünün uzunluğu 5 noktadır. Şöyle aşağıya doğru bir düşüş var. Hafif. Sonra bu harfin üst kısmının 5 noktalık uzunluğu aynı zamanda bu harfin bu sınırlarını da belirliyor. Evet, buraya bir nokta. Buralar bir nokta. Şu tam karşısından sonra incelerek böyle sivrilterek burayı da 1,5 nokta olarak bitiriyoruz. Evet, son olarak bir de küplü cimimiz var. Onu da tarif ederek inşallah geri kalan kısmını siz meşklerde gördüğünüz kadarıyla yaparsınız. Bunun küplü cim için önce 2 nokta yüksekliğinde 2 nokta genişliğinde şöyle bir kavisli simetrik bir hareket yapıyoruz. Bunun dediğim gibi yüksekliği ve genişliği 2 nokta. Sonra harfin üst kısmını yaparken bir 2 noktalık kısımda birazcık yukarıya doğru çıkıp sonra geri kalan 3 noktalık kısmında hafif aşağıya doğru meyilli bir şekilde gidiyoruz. Bakın şöyle düz bir çizgi çektiğimizde bunun da üst genişliği 5 nokta. Gördüğünüz gibi şurada birazcık aşağıya bir düşüş var. Burada bir yukarıya doğru hafif hareket var ve ondan sonra o iki noktalık kısımdan sonra yukarıya doğru çıkıp toparladıktan sonra aşağıya doğru meyilli bir gidişi var. Sonra bunun küp kısmını yaparken şöyle bir S hareketiyle ters bir kavisle böyle alıp Şurayı göstermeye çalışırken burada bir kırıklık oluştu. Şurada bir S hareketi var. <clears throat> Onu özellikle vurgulamak istiyorum. Ondan sonra bunun küp kısmını yaparken de buraların ince gelmesi lazım. Dediğim gibi üzerinden tekrar gelince birazcık daha şişme yaptı burası. Şuraları ince kabul edin siz. Evet, sonra küp kısmını yaparken bunun iki noktalık kısmı bu küpün ilk eğimi bir nokta, bu taraf iki nokta olacak. Yani tam böyle yuvarlak bir küp değil.
Çarşamba yine saatimiz 3 ve her dem nasılsınız? Kimlerle birliktesiniz? Bas gitarda Hakan Şen'le birliktesiniz. Klasik gitarda
Evet, sonrası da böyle. İç genişliği yine 5 nokta.
Bugün akustik gitar getirmiş sevgili Recep.
Şöyle bir 3 nokta yüksekliği var. Buradaki kısımda 2 nokta yine.
Biraz sonra öğreneceğiz.
Bakın bu harfin üst kısmında yine bunun sınırları olacak şekilde. Şurasını sadece dediğim gibi burası birazcık yukarıdan aşağıya gelen kısmı kalın oldu. Oranın ince olduğunu düşünün. Sadece meşklere bakarsınız. Ben böyle tarif etmeye çalıştım. Evet, geri kalan harfleri de inşallah meşk örneğinden bakarak siz yaparsınız. F'ye kadar olan kısmını yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Paylaşacağım.